Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle güzel bir video ile daha sizlerleyim. Tüm indirimler, yeni map, üstüne üstlük gelen belli başlı güncellemeler, gelen bug fixler, bugün ise gelen ban dalgası. Bilmiyorum, Gaben'cığım çalışmak mı istedi? Valve'la birlikte biz bir atak yapalım, CS2'ye doğru yaz geliyor, insanlar oynasın mı demek istedi? Yoksa sadece bizi kandırıyorlar mı? Birazcık bunu inceleyeceğiz. Sonunda görmüş olduğunuz üzere ve başlıktan da anlayabileceğiniz üzere uzun zamandır olan bir vac ban dalgası gelmiyordu ve aslında ilk ayağının ayağı başladı diyebiliriz. Yani daha bu bence görünenin %1-2'lik bir kısmı bile diyebiliriz. Çünkü birazdan istatistiksel olarak göstereceğim her şeyi fakat uzun zamandır bu kadar fazla ban gelmiyordu. Birazcık bunlardan konuşacağız. Ben normalde CS oynamayı çok severim ve ciddi anlamda Ideal'da bir hileciyle karşılaşan bir insanım. Fakat bu son 1-1,5 aydır neredeyse girdiğim her oyunda hayatımda ilk kez hileciyle karşılaştım ki bilmiş olduğunuzdur e-spor geçmişi olan birisi olarak da adam çok iyiymiş, beni iyi vurdu ya da iyi pikledi demeyi biliyorum. Çünkü eski dönemde özellikle CS2 değil de CSGO dönemindeki zamanda hileciler hile gizleme konusunda belli başlı insanlıklar yapıyordu yani. Dönerek Mevlana hileleri, uçma hileleri, TP hileleri, ışınlanma hileleri falan filan yoktu. Herkes adam akıllı ya X-ray açıyordu ya aimbot açıyordu. Aimbot'u da genellikle kullanan insanlar kafa yerine göğüse ya da bacağı özel olarak işaretliyordu ki zamanında hile sistemine hakim olmuş birisi olarak da söyleyeyim. Çünkü bu konuda zamanında nasıl diyeyim sizlere, bir koç olmanız için oyunu en iyi şekilde görmeniz gerekiyor ve bunu da denemiştik diyebilirim kolay bir şekilde ve bu konuda hiçbir şekilde çekinmeyeceğimi söyleyebilirim. Çünkü belli bir süreden sonra hileyle karşılaştığınız zaman kim hile kim değil bunu görmek bence çok güzel bir şey ve güzel bir hatırlatıcı olabiliyor. Ve böyle özelliklerin olduğu bir hile dünyasında düşündüğümüz zaman artık bu CS2'deki olan şeyi bayağı terbiyesizlik olarak buluyordum. Çünkü kaç kere ara sıra Discord'dan giriyoruz sizlerle birlikte. Denk geliyorsunuzdur bazen böyle everyone falan atıyorum. Ya diyorum ki işte artı 1 var mı, artı 2 var mı, CS gelecek falan, giriyoruz. Adam direkt utanmadan Mevlana'yı açıyor. Bakın çok ciddiyim. Utanmadan Mevlana açıyor. Dönüyor dönüyor bitiriyor tüm oyunu ve hiçbir eğlencesi zevki kalmıyor. Ve bu yüzden de ben bayağıdır oynamıyordum oyunu aslında. Şimdi özellikle de bu vac ban dalgası başladığından beri hiç oynamadım. Fakat birkaç gün sonra tekrardan şansımı deneyeceğim birkaç oyunu oynayarak ve ciddi anlamda daha temiz güzel bir oyunlara denk gelirsem bunun hakkında belki bir video yapabilirim. En kötü Discord'dan bahsetmiş olurum. Şimdi benim şahsi fikrim özellikle de Overwatch olmadığı için CS2'de bu banların sayısının bayağı düştüğüydü. Fakat onun dışında belli başlı kaynaklarda böyle ayrıca birkaç takipçim ne demişti?
Ben şahsen şöyle bir şey gördüm ve duydum aynı zamanda da bu CS'nin anti-cheat'ini geliştirmek ve belli başlı şeyler eklemek adına çok daha düşük bir seviyede, hatta kapalı denilebilecek bir seviyede aktif olduğunu ve bu yüzden de hilecilerin çok daha fazla çoğaldığını gördüm. Yeni bir hile altyapısındansa CS'nin bu konuda anti-cheat'inde belli başlı soru işaretleri olduğunu düşünüyorlardı insanlar son 2 aydır beri. Şimdi istatistiksel olarak geçelim fakat açacağım tüm görmüş olduğunuz üzere insanlar da bu konunun haberini yaptığını görebiliyorsunuz. Fakat bizim için ilgileneceğimiz en büyük önemli noktalardan bir tanesi şu. Normal günlere göre bugün 12 kat daha fazla kişi banlanmış. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Ve <clears throat> geçmiş aya göre, yani tüm yıllara göre değil, geçmiş aya göre 12 kat fazla kişi banlanması ciddi anlamda yavaş yavaş bir yükselişin geldiği anlamına gelebilir. Özellikle de doğru biliyorsam Overwatch oyun içine geldi ve siz dahi hileleri inceleyebiliyordunuz. Belli başlı kullanıcılara verildi en azından. Hala da rank zorunluluğu nasıl işliyor onu bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim fakat en azından Overwatch'un belli kullanıcılara verildiğini biliyorum. Sizlerden de elinizde varsa ben ara sıra boş vaktimde bile, zamanda yayında bile yapmışımdır yani, eğlenceli oluyor, ne yalan söyleyeyim. Burada zaten her haber kanalının yaptığını görebiliyorsunuz ortalama çoğu kişinin. Fakat burada ortalama olarak VAC Bans ve Game Bans'ın arasında bir fark görebilirsiniz ve bu VAC Bans'ın artmasının sebebi bence çok çok daha güzel bir şey. Fakat <coughs> kusuruma bakmayın. Game ban dediği oyun içinde banlanmanızdır ve gene marketi, takası falan filan kullanamazsınız. Fakat vac ban dediğiniz profilde gözüken ban ve bu vac ban'ı sadece oyun içindeki yaptığınız hileden değil, eğer siz gelip bir problem yaşadıysanız başka bir oyunda da o olarak da sayılabilir. Fakat bu sadece CS Stats'tan alınmış. Hatta link olarak da conwars.com adında bir siteden alındığını düşünmek gerekirse benim şahsen bu kadar yükseltili dahi olsa görmem çok hoşuma gittiğini kolaylıkla söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz üzere normalde günlük vac sayılarının 20, 30, 10, 5 hatta 6, 8 böyle sayılara ulaştığını görebilirsiniz. Fakat oyun ban sayısının, özür dilerim. Fakat vac ban sayısının her zaman en kötü yüzlerde olduğunu görebiliyorsunuz. Yanlış söyledim, kusuruma bakmayın. Sizler için de birazcık daha yaklaştırayım bunu yaklaştırabiliyorsam ki sizler de daha rahat görün. Fakat bugün klasik olarak Game Ban'ın çok ortalamada bir olduğunu söyleyebilirim. Fakat VAC Ban'ın normal gününe göre toplamda 145 yazıyor ki bu toplamda 500'ü geçtiğini biliyorum. Çünkü gördüğümüz tweetlerden de orada yazıyordu. 500 ban ortalama olarak geçmişti. Ve burada güncellenmiş hali var mı? Evet, burada güncellenmiş hali var zaten. Buradaki istatistik tam tamına güncellenmemiş olabilir doğal olarak. Tabii ki de geçmiş zamanlara baktığımız zaman asıl Vac dalgaları bu dönemlerde olan dalgalarda ya da oyun içi banlar bu dönemlerde olan dalgalardı. Fakat en azından gene de CS'nin bir iş yaptığını görmek şahsen benim çok ama çok hoşuma gidiyor. Şimdi ne olacak? Bunlara geçmeden önce klasik sarı sitemize bir selam çakalım. Bilmiş olduğunuz üzere Skins Monkey Global Trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. Ve LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolara varan bir bonus. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde takaslarınızı yapabileceğiniz, özellikle peer-to-peer sistemi hala da iyileşmiş olmasına rağmen aklına soru işaretleri olan insanlar varsa alım satımlarını buradan kolaylıkla yapabilirler. Özellikle kullanıcıya rahat gelen arayüzü sayesinde oldukça rahat olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında freebies kısmı var ya da Türkçe şekilde hediyeler kısmı var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdi kendi sayfamıza gelelim ve son kapanış konuşmamızı yapalım. Ben ne yapacağım? Neden Valve'un artık bir şeyler yapması çok hoşuma gitti? Son 2 günde ciddi anlamda Steam tarafından ve CS tarafından güzel güncellemeler alıyoruz. Oyuna tekrardan bir aktiflik getirecek. Oyuna aktiflik gelirse skin marketinde bir artış görürüz. Yaz yaklaşıyor zaten bayağı hani çoluk çocuk dediğimiz klasik ortaokul, ilkokul, lise kesimi, özellikle de okulundan kurtulduktan sonraki liselere çok çoluk çocuk demek aslında ayıp olur yani. Ama genel olarak okul okuyan kesim yazın daha boş olacağını düşünmek gerekirse zaten piyasa yazları genellikle artış gösterebiliyor bu tarz durumlarda ve kolaylıkla oyuncu sayısının artmasıyla birlikte eğer vac koruması ciddi anlamda gelişmişse ve bir vac ban dalgası yaklaşıyorsa şahsen çok güzel bir zaman olur. Bu sadece oyunu oynamak için değil, benim, senin, hatta genel olarak çoğu takipçimin yaptığı gibi CS yatırım yapan insanlar için de çok ama çok önemli bir yükseliş olur piyasada ve bir anda 10.000 yuanlık bir envanterinizi 13.000, 14.000, 15.000 yuanlara dahi görme ihtimaliniz olabilir ve bunu emin olun ki tamamen realistik bir şekilde açıklıyorum. Ne kadar yatırımlık olsun yatırımlık olmasın skinleriniz, eğer oyuncu sayısı artarsa ki vac ban dalgası gelmeye devam ederse artacaktır. Emin olabilirsiniz çünkü ben bile son 1-1,5 aydır CS oynamayan ben bile dedim ki 500 kişi en azından banlanmış, Valve birilerini banlayabiliyormuş sonunda. Bir 2-3 gün sonra bakarım dalga devam ederse kesinlikle girerim, şansımı denerim. Ha olur denk gelmezsem hileye ya da böyle 10-15-20 oyun oynarım, arada sadece bir tane oyunum boşa giderse şahsen ben umursamam ve oynamaya tekrardan başlarım yani. Ki şahsen yerinizde olsam fikirlerinizi merak ediyorum. 2-3 gün sonra oyuna girin, yazın, videoyu göreceğiniz zaman bir el atın. Abi hileciye denk geldim gelmedim, temizliyorlar mı acaba? Gene denk geldi anasına sattığımın evlatları falan filan diye yazın. Bakalım, ben de çok merak ediyorum çünkü bir sürü takipçimiz var. Bir sürü dediğim benim için bir sürü diyelim. Herkes için bir sürü olmuyor fakat farklı elolarda, farklı ranklarda oynayan bir sürü takipçimiz var. Özellikle normal kompetitif oynayanlar varsa ki Dusky geldiğinden beri eminim ki Türk oyuncu sayısında birazcık artış olmuştur. Herkes Dusky'yi özlemiştir çünkü. Bakalım işte 1000 ranktaki adam neyi görecek, 30.000 ranktaki adam neyi görecek, onları ben fazlasıyla merak ediyorum. Ama dediğim gibi ben oyuna tekrardan bir şans vereceğim. Allah'ım nasip et. <laughs> Birazcık daha vac ban dalgası uzun sürsün.
O oyuna oyuncu tekrardan gelsin. Bizim de yatırımlarımız güzel olarak artsın. Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve aynı şekilde Skins Monkey'e videoya sponsor olduğu için de teşekkür ederim Sayın Deri Maymunu. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda da onlara ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.